Evet sevgili dostlar, şu anda New York'tayım. New York'ta Özgürlük Heykeli şu an kameramızın arkasında, size görüntüleri belki arkadan koyarız. Özgürlük Heykeli'nin olduğu adadayım. Arkamda neresi var? Manhattan var. Ellis Adası var şu tarafta. Yani o işte filmlerde gördüğümüz o gökdelenlerin olduğu yerler. Manhattan meşhur zaten. İşte Empire State'in, World Trade Center'ın olduğu yer. Az önce zaten o Dünya Ticaret Merkezi 11 Eylül'de yıkılan Dünya Ticaret Merkezi'nin oradaydık. O da enteresan böyle anıt yapmışlar. Evet, burası Dünya Ticaret Merkezi. 11 Eylül'de yıkılan kulelerden bir tanesi. Sanırım burası South Pole. Yani buradan da işte şurada bir ortada müzesi var. Arkasında da diğer kulenin olduğu yerde yine aynı buna benzer bir anıt yapmışlar. Buna Sonsuzluk Şelalesi diyorlar. Buradan sular aşağıya doğru böyle korkutucu gibi gidiyor aşağıya doğru. Biraz hafiften korkutucu bir atmosferi de var yani. Yok değil. İnsanlar işte ölenlerin isimlerini yazmışlar. Bak herhalde bu tanıdıklarından birisi, yakınlarından birisi gül bırakmış oraya. Burası Queens. Yine aklıma gelmedi. <laughs> Queens. Sonra da Brooklyn. Meşhur o Brooklyn Köprüsü falan arkamızda. Belki birazdan oraya da gideceğiz. Şimdi ben size Amerika'da, Amerika'nın göbeğinde, New York'ta İngiltere'ye nasıl geliniri anlatacağım. Geçen bir video çektim. Oradan sonra bir sürü sorular geldi. Şeyde Washington'da Capitol'ün orada, yani Parlamento House'un orada bir video çekmiştim. Şu cırt cırt yapıyor, sizi rahatsız etmesin. Oradaki videodan sonra çok sorular geldi. Ben de dedim bir video daha çekeyim. Bu işi anlatayım. Bir grup geldi böyle. Bayağı bir geveze bir grup. Onlar bir geçsin, sesim size tam net ulaşsın. Şimdi sevgili dostlar, bu vizenin, Skilled Worker vizesinin bir detayından bahsedeyim size. Şimdi bu Skilled Worker vizesi yetenekli işçi vizesi. Yani bu vizeye göre normal şartlarda İngiltere'de bir firma buluyorsunuz. O firma lisanslı bir firma oluyor tabii ki. İş başvurusunda bulunuyorsunuz. O lisanslı firma sizi kabul ederse profesyonel anlamda siz İngiltere'ye gidebiliyorsunuz. Sizin masraflarınızı karşılıyor. İşte vizenizi, sigortanızı vesaire karşılıyor. Ya da anlaşmanıza göre karşılamıyor. Bilemiyorum. Maaşınız yüksektir, öbürküleri karşılanmaz vesaire vesaire. Ve İngiltere vizesi alabiliyorsunuz. Ama İngiltere son dönemdeki, son birkaç senedeki aşırı ihtiyaçtan dolayı bu Skilled Worker'da bir genişleme, bir rahatlama yaptı. Biz de görüyoruz. Nasıl yaptı? Dedi ki arkadaş, lisans almak için zaten buradaki en kritik nokta, problemli nokta bizim böyle herhalde kamerayı çekmemek, video çekmemek için uğraşıyor adamlar. Çekmeyin burada diye adam bağırıyor gibi sanki yani. Neyse. Her şeye rağmen çekeceğiz. Burası Özgürlük Heykeli'nin dibinde Biz de özgürüz. Çekeceğiz. Anlatacağız İngiltere'ye nasıl geliniyor. Çünkü iş adamı dostlar falan çok soruyorlar. Son dönemlerde özellikle çok arttı. Şimdi buradaki asıl problem lisans almak. Yani bir firmanın lisansının olması zor bir şey. Ama İngilizler bunu biraz kolaylaştırdılar. Artık küçük firmalar bile, böyle birkaç yıllık firmalar bile alabiliyor. Normalde büyük firmalar alabiliyordu. En fazla 3000-3500 firma vardı İngiltere'de bu lisansı alabilen. Şimdi 65-70 bin firma var. Şimdi şöyle bir formül var. Yani tüzüğün içerisinde ya da bu yönetmeliğin içerisinde, bu vizenin yönetmeliğin içerisinde şöyle bir madde var. Kişi kendisi bir firma satın alabiliyor, kurabiliyor. O firmaya lisans alabiliyor. Yani eleman getirme lisansı alabiliyor. Ondan sonra da o lisansla kendisini de getirebiliyor. Self sponsorship deniyor buna. Bu mümkün. Tabii bunun için de sıfırdan bir firma kurarsanız ona lisans almak zor. Kolay değil yani. Çünkü yeni kurulmuş bir şirket çok iyi şartlarda böyle sermayesi yüksek falan olması lazım ki bir işe yarasın. Ama onun yerine biz diyoruz ki şu an yapılıyor. Küçük böyle şirketler oluyor. Adam artık şirketini kurmuş, birkaç sene sonra kapatmak istiyor. Onları satın alalım size. Satın alıp onları işte 5 bin, 10 bin, 50 bin neyse şirketin durumuna göre, sizin de yapacağınız faaliyet alanına göre değiştirilebiliyor tabii. Orada çok esneklik de var. Satın alabilirsiniz ve bunlara lisans çıkartırsınız. Bu lisansla da İngiltere'ye gelebilirsiniz. Şimdi lisans çıkartmak işin asıl kritik noktası bu. Tabii bu yoruma dayalı bir şey. Vizelerde de böyle bir şey var. Lisans da yoruma dayalı. Yani lisans başvurursunuz da red de alabilirsiniz. Yani olmayabilir ya da ikinci kez bir daha denersiniz. O şekilde de bir süreç var. Bu sorulardan bir tanesi mesela hatırladığım YouTube'da videonun altına sorular yazmışlar. Ortaklık olabilir mi diye. Şimdi tabii hemen aklınıza şu geliyor. Ya abi benim kebapçı dayım var Londra'da. O kebapçı dayımın şirketine ortak olsam gelebilir miyim? Şimdi güzel kardeşim, kebapçı dayın muhtemelen senede bir kere vergiden kaçmak için o kebabı kapatıp tekrar açıyor. Yani şirket kısmını söylüyorum. O yüzden de o kebapçı dayının şirketine lisans almak çok zor. Yani tabii parasını verirsen değerlendirir avukatlar, değil mi? Ama biz pek yapmıyoruz o tarz şeyleri. Yani parasıyla adam dener, eder, çıkabilir de çıkmayabilir de bilmiyoruz. Lisans aldıktan sonra da onun prosesleri var. Yani oradaki kebapçı dayın belki o prosesleri bilemeyebilir. Yani zorlanabilir. Adam orada işi gücü var, yoğun. Günde zaten 15 saat çalışıyor. Onunla mı uğraşacak, değil mi? En güzeli o yüzden bir şirket satın almak, temiz temiz işleri yapmak. Çünkü orada kebapçı dayının ortakları da oluyor. O zor oluyor yani oradaki prosesleri anlatmak. O yüzden hani özellikle o kesime de bu mesajı vermek istiyorum. Ama en güzeli iş adamları için başlangıcı 30-35 bin sterlin olan bir yatırım bu aslında. 30-35 bin sterlini de izah edeyim. Bu işin bir şirketi satın alma kısmı hariç söylüyorum. Şirketi satın almanın bedeli o şirketin durumuyla ilgili değişebilir. Yani 10-15 bin sterlin, 50 bin sterlin de olabilir. Onun dışında bunun bir lisans alma bedeli var. Artı 4 kişilik bir aile için bunun vize bedelleri var, sigorta, sağlık sigortası bedelleri var. Bunlarla beraber yani 25 bin ile 35 bin sterlin arası değişiyor. Bizim danışmanlık ücretlerimiz var. Firmaların, avukatların lisanslama ücretleri var. Bunların hepsi 30-35 bin sterlini buluyor başlangıç maliyeti.
Bütün her şey zaten adım adım gidiyor bu arada. Tamam, yani diyelim şirketi satın alıyorsunuz, onun ücretini ödüyorsunuz. Lisansı alıyoruz, onun ücretini, yani lisans olmadan ücretini ödüyorsunuz. Lisans geliyor ya da gelmiyor. Sonra diğer vize işlemleri, yani hepsi bir anda peşine ödenmiyor. Parça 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 ödeniyor. 6 ayda falan süren bir süreç bu açıkçası. Sonrasında da lisans alındıktan sonra size bir davetiye gönderiyor. Kendi şirketiniz ya da satın aldığınız başkasının adına da olabilir. O şirket size bir davetiye gönderiyor. O davetiye ile İngiltere'ye resmi bir davetiye, böyle her şirketin gönderebileceği bir davetiye değil. COS diye bir belge var. Onu gönderiyor size. O COS numarası çıkıyor. Onunla beraber vizeye başvurabiliyorsunuz. Peki avantajları ne? Şimdi bir kere ailecek gelecekseniz 5 yıl boyunca full bir oturumunuz oluyor. Yani tüm eğitim, sosyal, sağlık, bütün haklardan yararlanabiliyorsunuz. Eğitim diyorum, bakın önemli bu konu. Şu an benim iş adamı dostlarım çocuklarını İngiltere'ye gönderiyorlar. Mesela hanımıyla beraber gönderiyor. Özel bir eğitim vizesi var. Çocuk başı yıllık 35 bin sterlin ödeniyor. Yani bu eğitimi bedava alıyorsun. Ama sen şunu da diyebilirsin. Ya ben çocuğum çok posh bir ortamda Türkiye'de özel bir elit bir okulda okuyor. Özel parasını veriyorum ben. Yani İngiltere'de de elit bir okulda okusun diyebilirsin ama yani senin muhtemelen Türkiye'de yani sizin gönderdiğiniz özel okulların yani birkaçı hariç diyeyim hadi. O havası inmez. Hatta İngiltere'de daha da yükselir. Vasat bir devlet okuluna bile gitse gerçekten gayet güzel, kaliteli bir eğitim alır. İngiltere devlet okulları çok güzel. Yani İngiltere'de özel okula göndermek için çok özel sebepleriniz olması lazım. Gerçekten çok özel, gereksiz bir şey. Ama göndermek istiyorsanız oraya da gönderebilirsiniz. O ayrı bir konu. Ama oturum alamazsınız. Yani eğitim vizesiyle oturuma geçiş yok. 5 yıl boyunca bu vizeyle kalıyorsunuz. 5 sene içerisinde sağlık, eğitim vesaire bütün haklardan yararlanıyorsunuz. 5 sene sonra da süresiz oturuma geçiş var. 5. seneden sonra süresiz oturum, 1 yıl sonra da yani 6. seneden sonra da vatandaşlık hakkınız oluyor. Tabi burada şey sorusu da soruluyor. Yani ben her zaman İngiltere'de kalmak zorunda mıyım? Tabii ki vatandaşlık için 180 günden fazla İngiltere'de yıllık kalmanız gerekiyor. Fakat onun yöntemleri de var. Yani onun yollarını da çözmüş insanlar. Ama genelde mesela benim iş adamı dostlarım şöyle yapıyorlar. Eşler daha çok tabii erkekler Türkiye'de çalışıyor. Kendimi bir anda İstanbul'da zannettim Yusuf ya. Sanki böyle Boğaz'da şu tarafım işte Kadıköy, Üsküdar, ben de şeydeyim. Öyle bir yerde zannettim ha. Var ya bir anda şöyle şu taraf şey Sarayburnu, Beşiktaş. Arkada Brooklyn Köprüsü de şey gibi var. Biraz böyle bir anda kendimi İstanbul'da Boğaz'da zannettim yani. Şu anda oho İstanbul'da gece oldu bile hatta bize göre. Şu anda muhtemelen herkes iftarlarını açtı. Yani teravihleri kıldı Ramazan'da hani sahura hazırlanıyordur millet. Neyse devam edeyim.
Benim iş adamı dostlarım şöyle yapıyorlar. Erkekler dediğim gibi İstanbul'da çalışıyor, işlerine devam ediyor. Arada geliyor gidiyor. Hani hanımı ve çocukları full vatandaşlık hakkını elde ediyorlar. Gelip gitmekte bir sıkıntı yok. Sınırsız gelip gidebilirsiniz. Yani vizede kalmak zorunluluğunuz yok. Çok kalmak zorunluluğunuz yok. Vatandaş olmak için kalmak zorunluluğunuz var. Ama onun da dediğim gibi yollarını buluyorlar yani. Bulanlar buluyor. Siz de bulursunuz eminim. Böyle bir vize var. Herhalde sorulara cevap verdim. Yani en temel sorulara, ortaklıktı vesaire. Bunların hepsi mümkün tabii ki. Evet, Amerika'da yani şu anda New York'un ortasında, yani tam böyle Amerika'nın en merkezi yerlerinden, finansın döndüğü yerlerden bir tanesi. Yönetmenim uyarıyor bile. Saçını düzelt abi diyor arkadan. Yani teşekkür ederim. Herkese selamlar, sevgiler.